Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Şükrü ve Arda var. Şükrü, Arda hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar size bir sürprizimiz var. Eski evimi hatırlıyorsunuz. Onu yıktım. Yeni bir server açtım. Onu göstereceğim size evimi. Dınınının. Na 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 na.
Yürü oğlum.
<laughs>
Koyunları nereden buldun abi?
Ya işte büyük şey iki tane falan bunlar bayağı önceden yaptım. Sonra bunları bir çıktı. İşte bu video çektiğim için arkadaşlar buraları çiçek koydum. Abi bak oyunun bug'ına bak bak. Şimdi bunu kırıyorum ya. Bak iki tane çıkıyor. Sonra bunu bir daha koyduğumda yine iki tane çıkıyor.
Oha.
Diğer nerede? Bak. Bak bir daha koyuyorum.
Oğlum
Kırıyorum, iki tane çıkıyor. Bundan bir tane buldum, sonra hep aldım aldım kırdım var ya.
Ha.
Evet, bunları da arkadaşlar yeni evi göstereceğim size. Bayağı blok var. Yani bunları hepsini aldım. Yani kendim buldum. Arkadaşlar şimdi size burada bir şey yapacağımız şey var.
Abi.
Şurada bir şey var mı? Şurada da kuyu var. İşte şöyle. Kuyu da güzelce güzel değil mi? Oha o ne lan?
Onu biz koymadık.
Aynen oğlum o ne?
Aç bakalım oğlum.
Allah Allah. Aa, bir dakika.
Yemin ederiz ki, yemin ederiz ki. Yemin ederiz ki onu biz koymadık.
Yani arkadaşlar biz koymadık o ne?
Herhalde baktır gidin işin boş olanlar gidelim şey toplayalım. Yürü.
Aynen oğlum boştur. Bir dakika şuradan yemek alalım mı?
Zaten ben buna baktığımda falan Herobrine falan yazmıyordu o şeylerde, çıkışlarda. Bak Herobrine.
Abi ama çok merak ettim o ne? Gibi bas.
Ben buna bakıyorum yasaklarda Herobrine falan yok mu?
Ne? Oha!
Abi zengin olduk.
Oh my god! Oha abi diamond kılıç.
Zengin olduk beyler.
Redstone. Diamond. Altın.
Arkadaşlar yemin ederiz ki bunu biz koymadık.
Demir.
Aynen.
Abi. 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 Bunu sandığa koyalım. Abi. Abi şey ya, çok önemli şeyler var. Abi kasklara bak. Bunlar benden bir tane bulmuştu.
Abi belki Herobrine şey olabilir.
Hayır abi bu kasklar tamam normal de. Şey var. Ben yapmıştım bir tane, kırdım, kırıldı sonra.
Ya, burasında bir şey varsa etrafında da bir şey vardır bence.
İçine gir bakalım.
Şey.
İçinden bismillahirrahmanirrahim.
Oha, tahta var.
Tuzaktır, tuzaktır abi.
Oğlum biz risklerin adamıyız lan.
Ya abi.
Abi chest.
Arkadaşlar yemin ederiz.
Arkadaşlar biz koymadık ya.
Yemin, bakın siz de şahidimizsiniz.
Yani herkes şimdi yorumlarda koyacak.
Yemin ederiz ki biz koymadık.
Koymadık abi. Hadi bakalım abi kurtulabiliyor muyum? Abi bu portallar da yenilerini koymuş. Bence Herobrine işi bu.
Bence Herobrine diye bir şey yok. Bence bak. Abi ha ne bakın ya.
Oğlum bak buradan da geçilmiyor.
Söylüyor.
Buradan çıkışı var bak. Burada tuzak var. Ama burada buz olduğu için bak. Şöyle gideceğiz. Böyle çıkmamız lazım. Böyle çıkmamız lazım. Yoksa normal çıkılmıyor abi. Herobrine falan yapmışlar. Düşürüyor falan diye. Bak zar zor çıkılıyor abi. Abi açıyorum.
Oo! Herobrine güçlenmemizi istiyormuş. Savaşmak.
Oo, ya da abi TNT vardır bunun altında. Chest'lerin altında TNT oluyor. Ama patlaması lazım mı? Bir dakika. Bak kırmızı yok abi.
Arkadaşlar bence bu şey. Herobrine'ın bizle savaşmasını istiyor.
Abi Minecraft PK Herobrine yok ki. Mod abi. Abi modda yüklemedik.
Belki böyle bir garip şeyler olabilir.
Altın elma. Abi bu ne?
Bunun ikinci ve üçüncü bölümleri de gelecek arkadaşlar.
Yalnız Herobrine koyduysa bize neden iki tane şey verdi? Elmas kılıç verdi.
Abi savaşmamız için güçlenmemizi istiyor. Çok güçlü. Çok bilmişim.
Ya da ihtiyacı var bize. Belki. Olabilir. Uf be. Abi. Lan oğlum bunlar ne? Oo bu çok işe yarıyor bak göstereyim. Abi bir dakika. Çok işe yarıyor. Bak. Sabah mı gece mi olduğunu gösteriyor. Mesela şu an sabah bak üstte sabah gösteriyor. Şu an öğlen. Gösteriyor bak. Abi çok işe yarıyor bu ya. Bir de 64 tane. Bak sabah. Öğlen şu an yağmur yağıyor. Çok güzel lan. Bundan bir de 64 tane kaybedersek bu da var. Arkadaşlar biz koymadık yani. Ben de bir tane vardı ondan herhalde. Oo, Nether'a gideceğiz.
Oo!
Obsidyen. Arda. Arkadaşlar Arda'yı vereceğim bundan sonra.
Ben ne
Obsidyenle Nether'a gideceğiz. Oo buz da var.
Çakmağın var mı?
Abi çakmak vermiş bize. Nether'a gidin diyor. Nether'da bir şey var galiba. Abi yandık biz.
Nether'da bir
Gizemlerini bir dahaki bölümde görürüz. Yalnız abi benim bir şey bırakmam lazım. Bir şey kalsın ya. Ne bırakalım abi? Şunu bırakayım. Bir şey yaramaz artık.
Demir kılıç artık işe yaramaz.
Yeter oğlum.
Buraya abi bence bu sandık kullanmalıyız.
Abi bence bu sandık lanet. Herobrine koymuş oğlum o sandığı. Neden kullanalım?
Herobrine nereden?
Belki de TNT
TNT falan bir kere daha gelişimizde.
Ya da oğlum Herobrine bize savaşmak, bizi öldürmek istiyorsa neden kullanalım? Bence ihtiyacı var bize. Arkadaşlar durun burada. Burada benim bir tane şöyle at yapacağım. İskeletten at var arkadaşlar. Zombi at da yapacağız. Merhaba. Arkadaşlar biz koymadık. Abi ya. Abi yalnız deli gibi bir şey ya. Bir dahaki bölümde de arkadaşlar şey yapalım. Bir tane altın elma koyalım kendimize. Abi ye. Ye. Ne oldu lan?
Onları giysene.
Ya değil oğlum ya. Herobrine'la buluşacağımız zaman geldi.
Nether'a gideceğim.
Şimdi şey yaparsak aynen Nether'a gideceğiz. Bir dakika, tahta var bizde değil mi? Tahtadan hemen chest yapalım. Bende vardı herhalde galiba. Var mıydı yok muydu? Aha işte bak var. Şükrü işte var. Bak. O çok şey yapılması da çok zor. Abi çok güzel oldu ama ya. Chest yapalım. Arkadaşlar az sonra da Şükrü'ye ne zaman açacağım soruyor. <laughs> Fake attı.
Yürü hadi gidiyoruz.
Oo.
Bunları koymak da çok sıkıntı.
Aynen çok saat. Şimdi gerçek bilgisayarda olsa ama abi ya.
Allah.
Tak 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 tak. Shift'e basılı tutarsın basarsın bir kere.
Abi ben bilgisayarda bu ustasıyım.
Siz de var mı? Bir gün gidelim de.
Açılmıyor.
Ha?
Açılmıyor.
Laptop da yok mu?
Yok açılmıyor. Ben bilgisayarda
Arkadaş oha ne oluyor lan?
ha, şey.
Ha aynen şu. Arkadaşlar Arda bence sen oynama. Diğer videoda oyna.
Tamam.
Nether'a gideceğimizde. Çünkü abi ne oluyor? Deli gibi kasmaya başladı zaten. Herobrine bize bir şeyler yapıyor bence. Yoksa hackleniyor muyuz?
Ben Bayram Arda. Sizi hackliyorum dostum.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten biz onları koymadık. Yani.
Yemin ediyoruz.
NME Gaming ve Şükrü Berçetin kanalına abone olmayı unutmayın.
Şükrü Çetin beyler.
Şükrü Çetin aynen. Onun ismini değiştireceğiz yakında.
Ama ben ismini Mobile Legends koyacağım. La Legends ya Mobile Games koyacağım.
Utku var yani. O Samsung oyuncu koymuş. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen yapalım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda Arda oynayacak ve o zaman da setlerimizi giyeceğiz ve Nether'a gideceğiz. Nedir abi? Nedir nedir?
Nedir ne değildir.
<laughs> Arkadaşlar Nether'ın ne olduğunu anlayacağız. Bir dahaki videoda Herobrine'in gizemlerini anlayacağız arkadaşlar.
Nether. Evet arkadaşlar Nether'e gideceğiz. Nether.
Nether.
Yani Nether.
Aynen. Nether'e gideceğiz arkadaşlar.
Görüşürüz, bye.
Biz video da değil, az sonra bu videodan sonra arkadaşlar şey yapacağız. Ne yapacağız lan? Aynen, Obsidian'den Nether yapacağız.
<laughs> Ne yapacağız lan? Ne yapacağız lan?
Nether'a yapacağız arkadaşlar. Videoda da gideceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.